Mezmur 48. bölüm ve 1 ila 14. ayetler. Rab büyüktür ve yalnız O övülmeye değer Tanrımızın kentinde, kutsal dağında. Yükselir zarafetle, bütün yeryüzünün sevinci Siyon'da, Safo'nun doruğu, ulu kralın kenti, Tanrı onun kalelerinde. Sağlam kule olarak gösterdi kendini, krallar toplandı, birlikte Siyon'un üzerine yürüdüler. Ama onu görünce şaşkına döndüler, dehşete düşüp kaçtılar. Doğum sancısı tutan kadın gibi bir titreme aldı onları orada. Doğu rüzgarının parçaladığı ticaret gemileri gibi yok ettin onları. Her şeye egemen Rabbin kentinde, Tanrımızın kentinde nasıl duyduksa öyle gördük. Tanrı onu sonsuza dek güvenlik içinde tutacak. Ey Tanrı, tapınağında ne kadar vefalı olduğunu düşünüyoruz. Adın gibi ey Tanrı, övgün de dünyanın dört bucağına varıyor. Sağ elin zafer dolu. Sevinsin Siyon'da, coşsun Yahuda beldeleri senin yargılarınla. Siyon'un çevresini gezip dolanın, kulelerini sayın, surlarına dikkatle bakın, kalelerini yoklayın ki gelecek kuşağa anlatasınız. Bu Tanrı sonsuza dek bizim Tanrımız olacak, bize hep yol gösterecektir. Mezmur 48. bölüm ve 1 ila 14. ayetler.